Oo. Of, nasıl dönüyor öyle? Of. Ay. Nasıl açtı annem öyle? Ha sen oradan bak. Ben bak bakalım nasıl dönüyormuş. Bir daha yap.
Gitsin.
Bir daha dönsün bakalım.
Gidiyor.
Oy, gidiyor gidiyor. Tut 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 tut. Tut. Öbür tarafa şey yap. Açılsın tekerleri. Bu tarafa koy. Heh.
Gider.
Çekil bakalım nasıl açılıyor. Hadi dönecek şimdi.
Ben de döneceğim.
Sen de dön. Ay, ay ne güzel döndü. Huu, dön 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 dön, sen de dön. Aa! <laughs> Ne oldu? Bozuldu mu?
Hayır, bozmadı.
Bozulmadı mı? Döndür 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 döndür.
Evet. Anne, nasıl tuttu?
Hadi geç bakalım sen oraya, bir de sen de bakalım dönsün. Nasıl dönüyor bir bakalım.
Gitsin.
Ay ben göremiyorum ama bu tarafa döndür. Heh. Of, ne güzel yanıyor onun ışıkları öyle. Bakayım bir.
Anne, bakayım.
Hadi sen de geç, sen de birlikte bakayım ışıklarına. Oo. Çok güzel döndü ya.
Ben de döneceğim.
Ay. Ay düşeceğiz şimdi. Tamam. Ay, ay, ay. Düşeceğiz.
Evet.
Evet. Süper.
<laughs>